Ee, ne yapalım biliyor musunuz?
Ne yapalım hocam?
Ya çok geç vakit oldu.
Hocam yalnız gerçekten yayını bitirmeden söylemem gerekiyor.
Evet söyle.
Muhteşemsiniz maşallah.
Maşallah.
Ya, olağanüstü yakışıklısınız ve bugün çok fazla mesaj aldım.
Maşallah. Çok etkileyicisiniz hocam maşallah.
Bugün hocamızda bir şey var diye.
Maşallah. Saçlarınız şahane duruyor hocam.
Gerçekten şahanesiniz elhamdülillah.
Maşallah. Saçınız, sakalınız mükemmel duruyor.
Saçınız Mükemmel. Gördüğünüz Maşallah.
Gözleriniz mükemmel.
En güzel gözler ve en güzel bakışlar.
Hocam harikasınız. Maşallah.
Yakın çekim çok önemli.
Elhamdülillah.
Büyüleyen gözlerinle yeşil yeşil bakıyorsun sevdalanmış yüreğime, damla damla akıyor.
Akıyor. Maşallah.
Gerçekten çok derin bakıyorsunuz. Bir kere <laughs> Sevginizle içimizi ısıtıyorsunuz. Şahanesiniz maşallah.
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 Gözleriniz çok keskin. Maşallah.
Ve bana yakından zoom yapıldığında yakışıklılığım daha da ortaya çıkıyor.
Mükemmel.
Hocam her halükarda yakışıklı büyük bir nimetsiniz hocam.
Maşallah. Başınızın yapısı, profiliniz olağanüstü güzel maşallah.
Harikasınız elhamdülillah.
<laughs>
Maşallah.
Maşallah, maşallah.
Maşallah.
Maşallah. Çok büyük nimetsiniz elhamdülillah.
Evet.
Maşallah.
Elhamdülillah.
Benim büyük boy resimden poster olarak her yerde olması lazım.
Evet, kesinlikle hocam.
Değil mi?
Kesinlikle. Muhteşem olur. Gerçekten.
Hadi hadi gidelim. <laughs>